Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şimdi 4 cihazımızla öz çekimde bir deneme yapıyoruz. Huawei Mate 40 RS ile Samsung S21 Ultra'nın zaten çok detaylı bir öz çekim karşılaştırmasını daha önceki videolarda yaptık. Bu biraz daha basit bir karşılaştırma olacak. O videolarda Samsung S21 Ultra'nın dar açı, Mate 40 RS'in ise çok geniş açı çektiğini göstermiştik. Şu an çok geniş bir açıyla çekim yapıyor Mate 40 RS. Bakın en dar açısı bu. Göstereceğim. En dar açısı bu. Şu an S21 Ultra'yı görüyorsunuz. Biraz daha geniş açı. Fakat o detaylı yaptığımız karşılaştırmada böyle bir şey yoktu. Neden yoktu? Çünkü şu an titreşim engelleme motorunu komple kapattım. Yani S21 Ultra'da titreşim engelleme sıfır. Sıfır olduğu için biraz daha geniş kadraj çekim yapabiliyor. Böyle bir detaydan sonra diğer cihazlarımızda da titreşim engellemeler kapalı. Kapalı olduğu için bu kadar geniş açı çekim yapabiliyor. Yani şu an 3 ayağı sabit, en geniş açı çekim yapabilecek moddalar öz çekim kameraları. Mate 40 RS'te ise böyle bir şey söz konusu değil. Öz çekimde de olsa bu kadar geniş açı çekim yaparken bile titreşim engellemesi açık vaziyette çalışıyor. Yani bir titreşim engelleme kapatmaya gerek görmüyoruz Mate 40 RS'te. Fakat böyle 3 ayağı sabitlediğimiz zaman diğer cihazlarda titreşim engellemeyi kapatmanız çekim açısından 10 numara bir hareket olur. Gördüğünüz gibi bayağı geniş açı çekim yapabiliyor. Tabii ki Mate 40 RS'i görüyorsunuz. <laughs> Bakın şu an iki elimin ucu da kadrajın tam ucuna kadar değiyor. Fakat S21 Ultra'da ellerim gözükmüyor. Oppo Find X3 Pro'da biraz daha dar bir açı var. Ama S21 Ultra'ya yakın. Aquos yani Sharp Aquos R6'da ise en dar açı var gözüküyor. Durum bu. Şimdi şöyle bakın, şöyle elime alacağım cihazı. Şöyle bir titreşim engellemesi deneyelim. Ne kadar başarılı. 3, 2, 1. Şu an titretiyorum. Ama sağlam titriyor. Yani şu an titremiyor aslında. Baya baya oynatıyorum. Mesela şu an yürüyorum. Şöyle ters ışık yapalım. Mesela şöyle yürüyorum işte. Evet. Yani büyük ihtimalle Mate 40 RS süper çekiyordur diye düşünüyorum. Kesin öyledir. Bir de böyle bir ters ışık yapalım. Gene sabitleyeceğim. Arkamda bayağı bir aydınlatma var. Yani dışarıdan ışık vuruyor. Ve durum böyle. <laughs> Şimdi Mate 40 RS'te tabii bu şu an ekranlarda gözüken bu. Fakat Kayıt bittikten sonra bunu işleyip size çok farklı oynatabiliyor telefonlar. Bu genelde de böyle olabiliyor. Şu an Mate 40 RS'te arka tarafım patlak. Ben çok netim. S21 Ultra'da arka taraf biraz gözüküyor. Göstermeye çalışıyor. Ben çok karanlığım. Find X3 Pro'da ben çok netim. Arka taraf sanki böyle güneş direkt olarak pencereye yapışmış gibi. Sharp Aquos R6'da ben koyuyum. Arka taraf biraz daha gözükür vaziyette. Yani S21 Ultra gibi davranıyor. Böyle bir durum var. Durum bu. Ben birazdan dışarı çıkacağım. Dışarıda da denemelere devam edeceğim. Ama bu sefer bunları şey yapacağım. İsterseniz şöyle göstereyim. Bunları şey yapacağım derken <laughs> ne yapacağımı da göstereyim. Normal açıyı alacağım. Bakın şu an en geniş açıdalar. Bunları normal açıya alacağım. Yani normal açı derken titreşim engellemelerini açacağım ve normal açılarına gelecekler. İsterseniz şimdi burada ben size onu bir göstereyim. Ondan sonra dışarıda devam edelim. Şimdi Mate 40 RS hariç bütün cihazlarımızı kapattık. Öncelikle S21 Ultra'ya bakalım. Video sabitlemeyi açıyorum. <laughs> Çok dar bir kadraj, hemen yayına başlıyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar daraldı. Find X3 Pro'da titreşim engellemeyi şuradan açıyorum. Uhu, bu da çok daraldı. Ve kayda başlıyorum. Görüyorsunuz ne kadar dar oldu. Ve Sharp Aquos R6'da video sabitlemeyi açıyorum. Oo. Oo. <laughs> Çok dar açı. Görüyor musunuz? Mate 40 RS nasıl bir avantajlı duruma geçiyor. Mate 40 RS ile S21 Ultra'nın detaylı yaptığımız o karşılaştırmasında işte durum böyleydi. Bakın şu an en dar açıya geçiyorum. Mate 40 RS'in en dar açısı bu. Yani en dar açısı bile diğerlerinden daha fazla. Tabi diğerlerinde şu an titreşim engelleme çok iyi çalışıyor olması lazım. Artık titreşim engellememiz açık sonuçta. 3, 2, 1. Şu an sağlam sallıyorum. Yani bayağı telefonlar oynuyor yani şu şekilde oynuyorlar. Durum bu. Yeniden şöyle kalkıp yürüyelim. Yeniden şöyle bir ters ışık olsun. Evet, ters ışığımızı görüyoruz. Şöyle yaklaşıyoruz. Yani şu an hani telefonlar hem titriyor hem de hafiften oynuyor. Acaba ne kadar? Keza Mate 40 RS'i avantajını kullanarak yeniden şöyle göstereyim ki farkı görün. İşte öz çekimde böyle bir video kaydı yapabiliyorsunuz. Olağanüstü.
Selfie çekimleri, birkaç tane selfie çekimi de yapacağız. Selfie çekimlerinde S21 Ultra'da da var geniş açı. Ama işte videoda yok. Yani videoda olmaması kötü bir durum. Şimdi dışarı çıkıp denemeler yaptığımız zaman işte bu açılarda denemeler yapacağız. Yani bu açılarla devam edeceğiz. Ben sadece böyle 3 ayağa sabitlenmiş vaziyette size bir şeyleri göstermek istedim. Çünkü telefonların böyle bir geniş açı durumları var. Ama ve lakin ne durumda o geniş açılar devreye giriyor onları göstermek istedim. O zaman dışarıdaki videolarla devam edelim. Mate 40 RS çok iyi ya. Ha bu arada Mate 40 RS ve S21 Ultra 4K 60 FPS, 30 FPS video kaydı varken Aquos R6 ve Find X3 Pro'da Full HD video kaydı var. Dışarı çıktık. Biraz düşük ışıktayım. Hemen şöyle bir daha göstereyim. Arkamdan bir ışık vuruyor. Şu an o ışık yüzüme doğru vuruyor. Şöyle bir koridordayım. <clears throat> Bütün telefonlarda titreşim engelleme zaten açık. Sharp Aquos R6. Çok dar bir kadraj var. Find X3 Pro yani fena değil. S21 Ultra daha güzel bir kadrajı var. Mate 40 RS mükemmel. Ve Mate 40 RS'te en geniş açıya daha geçmemiştim. Yani şu an Mate 40 RS harika. Yani resmen harika. Şöyle devam edelim. Mate 40 RS'i en geniş kadrajda devam edelim. Ve şu an titreşim engelleme de çalışıyor yani Mate 40 RS'te. Deneyelim. 3, 2, 1. Şu an ekranları titretiyorum. Yoksa çalışmıyor mu? Belki de çalışmıyor. Şimdi en dar kadrajı alıyorum. Mate 40 RS'in en dar kadrajı bu. En dar kadrajı bile diğerlerinden daha geniş. Bir daha titreşim engellemeye bakalım. 3, 2, 1. Sanki en geniş kadrajda çalışmıyor. Yani evet, çalışmıyor. Sallanıyor. Bariz sallanıyor. Peki orta kademeye getirirsek deneyelim. 3, 2, 1. Bakın burada çalışıyor gibi gözüküyor. Burada devam edelim o zaman. Çünkü bu kadraj bile diğerlerine göre çok daha geniş bir kadraj. Diğerlerinde titreşim engellemesini kapattığımız zamanki kadraj bile Mate 40 RS kadar geniş olamıyor şu anki duruma göre. Peki şimdi dışarı çıkıyoruz. Ve ışık patlamasını görüyorsunuz. Ve şu an dışarı çıktık. Çok aydınlık. Gerçekten çok aydınlık bir yere doğru gidiyoruz. Yalnız şu mesafeden tutuyorum. Aquos R6 gerçekten çok dar kadrajda. Yani şöyle bir şey tutup da kendinizi çekseniz ekrana sığamıyorsunuz. Sıkıntılı bir durum. Yani ben kolumu illa böyle uzatmak zorunda kalıyorum. Hani bu kadar uzatınca da bir anlamı kalmıyor. Çok uzun. Yani selfie çubuğuyla falan video çekmek gerekiyor.
Şu an güneş bulutlar arkasında kaldığı için de böyle bir ters ışık yapamıyorum. Birazdan güneş çıkar ve gökyüzünü göstermiş oluruz. Gerçi şu anda gökyüzü bayağı bir parlak bir vaziyette gözüküyor. Keza Mate 40 RS'te şu an gökyüzü bembeyaz. S21 Ultra'da yani gökyüzü şu an fena gözükmüyor ama ben çok koyuyum. Find X3 Pro her zaman beni yakalıyor. Yani hep beni netleştiriyor. Gökyüzü bembeyaz. Aquos R6 gökyüzü güzel gözüküyor. Ben aynen karayım. Yani Aquos R6 ile S21 Ultra'nın çalışma prensibi birbiriyle aynı gibi. Mate 40 RS ile de Find X3 Pro'nun <laughs> çalışma prensibi aynı gibi. Yani evet. Şöyle güneş hafiften çıkıyor gibi. Neyse, birazdan çıkacaktır. Mesela şu an gölgeli bir yerdeyim. Gölgeli bir yerdeyim. Işık biraz daha böyle loş. Fakat sonuçta gökyüzünün orada patlayan bir ışık bölmesi var. Ve kadrajımda orası da gözüküyor. İşte kadrajda orası gözüktüğü zaman sıkıntılı durumlar oluşuyor. Ne zaman ki kadrajda arka tarafta böyle koyu olduğu zaman işte o zaman kadraj güzel oluyor ve bütün her şey çok güzel bir şekilde kayda giriyor. <laughs> Şöyle bir şey yapalım. Mesela Mate 40 RS'de şu bölgeler biraz patlıyormuş gibi bir havası var. Tabi kadraj o kadar geniş olunca böyle oluyor. Hadi kadrajı biraz daraltalım. Diğerleri gibi gözüksün iyi kötü. Burada da durum bu. Şu an bayağı bir gölgedeyim ama yani. Nasıl yapalım? Mesela şuradaki ışıklı olan bölgeye bakalım. Arka taraf nasıl? Binalar nasıl gözüküyor? Ben nasıl gözüküyorum? Binalar nasıl gözüküyor? Yani S21 Ultra'nın buralarda harika videolar çekmesi gerekiyor. İnşallah çekiyordur. Ekranda pek öyle gözükmüyor çünkü. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ama böyle ters yaptığımız zaman arka taraf ışık yok. Her şey çok güzel. Zaten bu en sevilen mod. Ters ışık olmasın. Şu an güneşi görüyorsunuz. Güneş kendini gösterdi. Ve ben acaba nasıl gözüküyorum? Ya Aquos R6 şu an bilmiyorum ya ekranı böyle gösteriyor beni. Ya da gerçekten şu an beni bayağı bir kırmızı çekiyor. Neyse, bu yüksek ışıktaki durumu bu şekilde telefonların. Bunların bir de düşük ışık, yani hava karardıktan sonraki çekimlerine bakacağız. Evet, şu an hava karardı. Şu an evdeyiz. Bir yerde ampul açık. Buradan bir ışık vuruyor. Burası karanlık bir bölge. Böyle bir loş bir ortam. Acaba nasıl? Şu an bütün telefonlarda titreşim engelleme kapalı. Kapalı olduğu için Mate 40 RS'e yakın bir açısı var. Mesela Mate 40 RS'in normal açısına getirdiğim zaman işte bu. En geniş açıya getirdiğim zaman işte bu.
En geniş açısı da Mate 40 RS'in titreşim engellemesinin çalışmadığını testte gördük. Büyük ihtimalle de çalışmıyordur diye düşünüyorum. Çünkü ekranda çok titriyordu. Ama normal orta kademeye <laughs> orta kademeye getirdiğimiz zaman titreşim engelleme çalışıyor. Zaten en yakın kadrajı bile, bakın şu an en yakın kadrajı bile S21 Ultra ile hemen hemen aynı. Find X3 Pro ile de aynı. Gene en dar kadraj Aquos R6'da. Yani Sharp'ta. Zaten Sharp'ın ön kamerayla alakalı çok da böyle bir iddiası yoktu. Gerçekten de yokmuş yani. Hani ön kamera konmuş olsun diye konmuş gibi geldi bana. Hani fotoğraf çekimleri falan, gündüz çekimlerine bir baktım. Yani hiç güzel gözükmüyordu. Ekranda öyle gözüküyordu. Dördünü yan yana koyduğumuz zaman o zaman görmüş olacağız. Gerçekten güzel mi değil mi? Vesaire vesaire. Şimdi dışarı çıkalım. Dışarı çıktığım zaman gene kadrajları normal açıya alacağım. Yani titreşim engelleme moduna alacağım. Orada biraz daha daralacak. Çekime öyle devam edeceğiz. Evet, şu an titreşim engellemeyi açtık. Kadrajlar oldukça daraldı. Yapacak bir şey yok. Şimdi dışarı çıkalım. Şu an buradaki normal sanal bir aydınlatma var. Şimdi dışarı çıkacağız. Dışarıda da tabii ki bir aydınlatma var ama çok karanlık bir ortam aslında. Yani sokak lambaları var ama çok da <laughs> etraf aydınlanmamış şekilde. İşte şöyle göstermeye çalışayım. Bu şekilde aydınlanmış sokak lambaları var. Şu an yüzüme ışık neredeyse vurmuyor. Şöyle durduğum zaman yüzüme karşıdan bir ışık geliyor. Ekranlarımız da full açık. Full açık ama ekranda parlayan bir şey olmadığı için ne yazık ki böyle koyu oluyor. Ekranların bu tip şeyleri için flashlarını açabiliyorsunuz. Mesela şu an ben kaydı hiç durdurmadan Find X3 Pro'da şöyle flash'ı açabiliyorum. Şu an flash açık. Ekranın tam benim yüzümün olduğu yer aydınlık değil. Diğer bütün her yer beyaz. Ama bu kadar. Bakın kapatıyorum. Mesela bu aydınlık acaba diğerlerine bir katkısı oldu mu? Kapatıyorum. Olmuş. Aynı zamanda hiç kaydı durdurmadan Mate 40 RS'te de açıyorum. Ona benzeyen bir durum yaptı ama daha fazla aydınlık. Bu sefer benim bulunduğum yüzü yuvarlak içine almadı. Bir tane kocaman bir dikdörtgen. Dikdörtgenin dışı beyaz oldu. Böyle bir aydınlık oldu. Yani yapay bir aydınlık bu. Güzel bir aydınlık değil. Bunu da kapattım. Diğer telefonlarda kaydı durdurmadan yapamıyorum. Mesela S21 Ultra'da kaydı durdurduktan sonra <laughs> kaydı durdurduk ama flash'ı arıyorum.
Video modunda flash'ımız yok. Yani S21 Ultra'da düşük ışıkta flash olamıyor. Kayda yeniden devam ediyorum. Çok enteresan. Acaba Sharp'ta var mı? Kaydı durdurdum. Bakıyorum. <laughs> Evet, Sharp'ta da yokmuş. Demek ki o yüzden kayıt esnasında şu an mesela yüzüme çok büyük bir beyazlık geldi. Neden? Çünkü ayarlar menüsüne girdiğim için ve ışık şiddetim full açık olduğu için böyle bakın yüzüm parladı. İşte böyle parlaması lazım yani. En kötü böyle bir şey olması lazım. Ama yok. Mesela yok. Ne var? Şu an reklamlarda dönen Vivo V21 diye bir model çıkardı. Yani öz çekimde çok haşır neşir olanlara yönelik bir telefon olmuş. Gerçekten ön tarafta iki tane flash var. Hani hem fotoğraf çekerken hem video çekerken büyük ihtimalle devreye giriyordur. Sharp'la da kayda devam ediyorum. Titreşim engellememiz nasıl? Deneyelim. 3, 2, 1. Tabi titreşim engelleme açık olduğu için gayet iyi olacaktır. Mate 40 RS'te biraz daha işimizi garantiye alalım. Bir daha deniyorum. 3, 2, 1. Şu an oldukça düşük bir ışık. Sadece ve sadece şuradan gelen bir aydınlatma var. Yani işte şurası. Arkadan gelen bir aydınlatma. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bakın güzel bir manzara. Şurada bir ışık var. Yukarıda ay gözüküyor. Güzel bir manzara. Ve benim yüzüm bu kadar aydınlanabiliyor. Çünkü arka taraftan ışık vuruyor. Ama arka taraflarda gözüküyor. Değil mi? Şimdi şöyle dönüyorum. Işığa karşı. Şu an yüzüme ışık vuruyor ama arka taraf çok zor gözüküyor. Arabalar gayet net gözüküyor. Görüyorsunuz. Yani Find X3 Pro çok kötü gözüküyor. Samsung da fena değil. Bakın mesela şu araba şu an Mate 40 RS'te simsiyah, Find X3 Pro'da simsiyah, S21 Ultra'da fena değil. En net Sharp'ta gözüküyor. Çünkü arabanın rengi de siyah. <laughs>